Evet değerli renktaşlar, futbolda ben ne dersem o olur. Özellikle Galatasaray konusunda kimse benimle aşık atamaz. Bakın artık alçak gönüllülüğü, tevazuyu bırakıyorum. Bu ikinci tahmin ettiğim maç ve ikinci tahmin ettiğim galibiyet. Daha doğrusu bir mağlubiyet, bir galibiyet. Herkes Alanya maçından sonra itin götüne soktu bizim takımımızı. Değil mi? İşte Liverpool on sıfır yener bilmem ne. Nereye yeniyor lan? Galibiyeti yok diyorum size. Bana inanmıyorsunuz. Bana güvenmiyorsunuz. Sonra benimle kafa buluyorsunuz değil mi? Yok, böyle bir şey yok tabii. Onu sizin için söylemiyorum. Arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım. Hatta oğlum bile Galatasaray'ın kazanacağına inanmıyordu. Ama ben Frankfurt maçından önce dedim ki bu takım en az üç yer. beş yedi. İlk yarı üçlü bitti. O tahminim tuttu. O tahminim tuttuğu için çok üzüldüm. Ama bu akşam inşallah dedim bu tahminim de tutar. Biz Liverpool'u yeneceğiz. Kesinlikle yeneceğiz dedim. Niye? Çünkü İstanbul'da oynuyoruz. Galibiyetleri yok adamların. Devamlı yenmişiz. Böyle bir şey var. Yani ben Nostradamus muyum? Yok. Sıradan bir taraftarım. Benim Galatasaray'la ilgili hissi kablel vuku çok kuvvetli arkadaşlar. Ben hangi maçı kazanacağımızı, hangi derbiyi kazanacağımızı, hangisini kaybedeceğimizi önceden öngörebiliyorum. Öngöremediklerim hakkında da fazla yorum yapmıyorum. Ee, bunu söylemeye çalışıyorum size. Şimdi gelelim maça. Ee, tabii burada Galatasaray'ın sahaya hangi kadroyla çıkacağını üç aşağı beş yukarı herkes gibi ben de tahmin ettim. Ama Sara'yı istiyordum. Ben İlkay Gündoğan boşuna oynatıldı arkadaşlar. Sara oynatılsaydı kazandığımız kornerlerde daha etkili olabilirdik. Liverpool Crystal Palace maçından çok daha dikkatli, çok daha konsantreydi. Özellikle e, bu sağ bekleri, adını unuttum şimdi, garip isimli bir şey böyle. O, gene Frimpong mu, Pimpong gibi bir adı var herifin. E, koyu tenli arkadaş. E, bizim e, sol kanadı e, bayağı zorladı ama felç edemedi. E, karşısında İsmail Yakup vardı. E, zorlandı. O da çok zorlandı ve oyuncular doksan dakikayı sağlıkla çıkardı. Peki aynı şeyi Liverpool için söyleyebilir miyiz? İşte orada duracağız. Düşüneceğiz. Ondan sonra biraz daha konuşacağız. Ama Galatasaray'ı bir tamamlayalım. Galatasaray yapması gereken e, savunma hamlelerini kısmen yapabildi ama oyun hakimiyetini olduğu gibi rakibe vermişti. Topu rakibe bırakmak nasıl olur gördük. Oyun yüzde otuza yüzde yetmiş Liverpool'un ayağında geçti top. Ve Galatasaray sadece penaltıyı attı. Ondan sonra yüzde yüz iki tane gol kaçırdı. İkisinde de Victor Osimhen e, kahramanıydı pozisyonları negatif anlamda. Victor Osimhen hele ikinci kaçırdığı golden sonra birine hani savunma geldi ayağından çaldı. İkincisinde ayağa kaydı resmen. Ondan sonra sakatlanma numarası yaptı. Ben bunları yemem. Futbolcuların böyle kompleksleri vardır. O golü nasıl yani taraftar karşısında küçük düşmemek için yok. Biz gene de Victor Osimhen'den razıyız. Olabilir öyle kazalar şeyler. Bir aydır adam top oynamıyor. yetmiş dakika dayanabildi. Ee, o da daha sonra oyundan alındı. Icardi'ye yapılan faulleri falan es geçmesi enteresan hakemin. İki tane faul var ve sonra e, İsmail Yakup'a kart göstermesi. Şimdi hakemi şöyle bir değerlendirirsek oyunun başında Liverpool çok güçlüydü. Penaltıyı tereddütsüz çaldı ama sonra da biraz pişman oldu. Öyle hissediyorum ben. Çünkü Liverpool bu maçı nasılsa kazanır mantığıyla yönetti. E, ikinci yarıdan itibaren e, bir şey oldu. E, neydi o? Galatasaray'ın zemini bozuldu. Bozulmayla birlikte Liverpool da bozuldu. Ben bunu tahmin ediyordum. Liverpool çökecek diyordum ikinci yarı. Ya olur mu öyle şey falan. Ben de seyredenler öyle diyor. Ya kardeşim bu adam altmış yaşında elli yıldır maç seyrediyor. Yani benim kadar tecrübeli ne teknik adam vardır, ne basın mensubu, çoğu e, genç zaten, ne de yorumcu. Dedim ki bak bu takım çözülecek, çökecek çünkü zemin bozuluyor. Ya diyorlar ki ya, ya Galatasaray niye golü kaçırıyor? Ya zemin bozuk. E Liverpool'un kalecisi niye sakatlandı? E, e, zemin bozuk. E, Ekitike niye sakatlandı? E zemin bozuk. Artı pas diyagramı da bozuldu Liverpool'un. Oyunun başındaki o akış şeması deforme oldu Liverpool'un. Tabi burada zemin bozuldukça hakem verdiği penaltıdan pişmanlık duymaya başladı ve Liverpool lehine oyuna ağırlığını koydu. O kadar koydu ki Icardi'ye yapılan sarılma faullerini görmezden geldi. Onun çok daha hafifini yapan e, İsmail Yakup'a aynı pozisyonun içinde, yani zincirleme reaksiyon, zincirleme pozisyonu içinde döndü, sarı kart çıkardı. Icardi dedi ki ya bana da sarıldılar, e, faul bile vermedin. O adam şöyle çekti, niye e, e, sarı kart verdin? Al dedi, sen buna mı itiraz ediyorsun? Al sana da bir sarı kart. O kadar ön yargıyla yönetiyordu ki maçı. Maçın sonuna doğru bir penaltı uydurdu. Çünkü Liverpool biliyorsunuz U E F A'nın göz bebeği takımlardan biri. Uydurdu penaltıyı ama sonra V A R çağırdı. V A R'daki insaflıymış. Topa ilk dokunan Singo'ydu. Singo'nun ayağına dokunan Liverpool'lu oyuncuydu. Yani faul ters tarafa verilmişti. Yani adam topa vuruyor. O topa vuran ayağına öbürü vuruyor ve o penaltı çalınıyor pozisyonu. Penaltıyı iptal etti. Maçta beraberlikten dönmüş oldu böylece. Galatasaray'ın e, penaltı golü dışında e, maçın üçüncü dakikasında Barış e, Yılmaz'la kaçırdığı net bir gol vardı. Orada Osimhen e, boş gibi e, ama arada bir oyuncu vardı. Kızdı Barış'a, niye e, bana pas atmıyorsun diye çaprazdan vurmayı tercih etti. Çünkü Barış açısı, e, Barış'ın ceza sahasına giriş açısı aynı zamanda hücum açısıydı ve kaleyi görüyordu. Barış'ın o topu çevirecek teknik becerisi ve yeteneği yok. Yani kasten vurmadı o topu. O, o vurabileceği en iyi vuruş olduğu için kalecinin üstüne vurmuş gibi oldu. Osimhen de daha sonra boş pozisyonlarda bile gol kaçıracağını ispatladı. Barış'tan aldığı golde, gol pasında ceza yayının üstünde topa vurayım derken yere kapaklandı. Ondan sonra bir beş dakika yerde kaldı. Çünkü onu taraftarın önünde kendini yani küçük düşmüş gibi hissetti. Orada kayması ama o Osimhen'in suçu değildi. Bir, Osimhen bir aylık bir e, dinlenmeden geliyor. Bir aylık antrenmansızlık, bir aylık maçsızlık. İki, Ali Sami Yen Rams Park Arena'nın zemini gerçekten bir felaket. Bakın orada golü kaçırması ödeyebileceğimiz en basit maliyet. Osimhen orada bağ da koparabilirdi. Nitekim Osimhen'in girdiği bir gol pozisyonunda rakip takımın kalecisi Alisson Becker sakatlandı. Ya dedim ki o, o kurtarışta ne var? Niye sakatlandı bu adam? Sonra zemini bir gösterdiler yakından. İğrenç bir zemin. Bakın maçı kazandık ama biraz prestij kaybettik. Niye? Çünkü Galatasaray gibi bir takımın sahası böyle benim kafam gibi olamaz, değil mi? Ayıptır ya. Ya ben maçı kazanacağımızı biliyorum, öngörüyorum. Zaferimizi kutlayacağım, kutluyorum. Ama bu gerçekleri de göz ardı edemiyorum. Sizlerle paylaşma gereğini hissediyorum. Bakın benim yaptığım yorumları bu dijital medya aleminde, YouTube'da bilmem nerede falan bulamazsınız. Eşsizdir. Ben unik bir yorumcuyum. Yani eşsizim. Kimse zemine takılmamıştır bu maçtan sonra, değil mi? Ben takıldım. Çünkü zemin e, oynamaya çalışan takımı bozduğu için aynı zamanda Galatasaray'a yardımcı oldu. Galatasaray iyi oynamadı. Berbat oynadı. Ben dediğim gibi oynadı ama dedim ki bu maçı dedim e, anti futbolla oynayacağız. Durduracağız rakibi ve duran toplarla gol arayacağız. Onun için Gabriel Sara'nın oynatılması lazım dedim. Ama Okan Buruk Gabriel Sara yerine İlkay Gündoğan'ı tercih etti. İlkay Gündoğan da orta alanda kendi ekseninin etrafında dönmekten başka bir şey yapmadı. Bir iki ince pası vardı ama bizim oyuncularımız Ali Sami Yen'in ne aşina oldukları halde top kontrolleri Liverpool'ların yüzde onu geçemedi. Yani Liverpool'ların top kontrol ederken, birbirlerine pas verirken yakaladıkları ahenk, baskıları üçlü beşli yapıp saha içine dağılmaları gerçekten takdire şayan. Arne Slot benim keldaşım Ondan sonra e, iyi bir takım kurmuş. E, iyi bir takım oyunu oynatıyor. Ama onların da dediğim gibi muazzam bir bitiricilik sorunu var. E, Galatasaray Liverpool'a aradığı fırsatları vermedi ama bunda zemin de etkiliydi. Onu da söyleyeyim yani. Yiğidi öldür hakkını yeme derler ya. Aynen öyle bir durum. Şimdi ben e, beni takip eden e, renktaşlarım benim tahminlerimin nasıl yüzde yüz tuttuğunu artık öğrenmişlerdir. İki maç. Bir, Frankfurt maçı beş bir tahmin ettim. E, e, en az üç yeriz dedim. beşe gitti. İki, Liverpool maçını duran toplarla kazanacağız dedim. Gabriel Sara'nın oynatılması lazım dedim. Tam tahminim tutmadı o açıdan. Onu da itiraf ediyorum. Yine bir duran topla kazandık ama duran top penaltı golüydü. Yani penaltı atışıydı. Burada da isabetli sayıyorum kendimi. E, maçı kazanacağız dedim. Kimse inanmıyordu Galatasaray taraftarı. Benim Galatasaray taraftarı arkadaşlarım yok. kırk yıllık. Oğlum var ya beş sıfır olur, altı sıfır olur, işte Beşiktaş'ın rekorunu kırır. Niye? Çünkü bizim milletimiz vizyoner değil arkadaşlar. Yani e, taraftarın e, gözünün hiçbir şeyi görmediğini, böyle fanatizmle konuştuğunu sanıyorlar ama her taraftar bir değil. Benim gibileri de var. Ben mesela Alanya maçını seyrederken dedim ki büyük bir e, lütuftur bu maç bize. Yırttık yani. Allah'ın sevgili kuluymuşuz. Tamamen şansla yırttık. Ama dedim Liverpool maçı böyle olmaz. Olamaz. Alanya maçı da Liverpool maçının provası gibi oldu. Aslında olmaması gereken bir provaydı ama Alanya Liverpool'dan en az üç kat daha fazla pozisyona girdi ve daha net pozisyona girdi. Hatırlıyorsunuz değil mi o maç? on iki tane falan kale sahasının içinden vuruş var. Yani ceza sahası değil, kale sahasının içinden. Neredeyse kalecinin burnunun dibinden yani. sekizi işte kaleci kurtardı, yedisini. beşi avuta gitti. Adam yerlerde süründürdü bizim savunmayı. Neydi o çocuğun adı? Maestro mudur nedir? Ee, ama boş kaleye atamadı. İşte bu bir şanstı. Ee, Alanya'nın sahası da berbattı. Ben sahaya saldır, saydırıyordum. Ama şunu da biliyordum. İstanbul'a geldiğimizde aynı saha yine karşıma çıkacak. Böyle. Kelleşmiş. Keleş sahası diyebiliriz buna. Tabii peki bunlarda e, Liverpool'da bu duruma çare üretecek e, bir şey var mıydı? E, bir çözüm e, yöntemi var mıydı? İşte Isak'ı aldı. Ben size ne dedim? Isak sallapati bir oyuncu. Girer girmez gol atıyordu. Şanslıydı. Osimhen de bozuktu bugün. Isak da bozuktu. Ama Isak yüz kırk beş milyon euro. Osimhen yetmiş beş milyon euro. Yani Osimhen mi daha iyi, Isak mı daha iyi? Ben bu maçta karar veremedim. Osimhen penaltıyı kullanırken e, kalecinin yattığını görmeden ortaya vurdu. Nasıl olsa bir yere yatar dedi. Çünkü Alisson Becker penaltılara karşı şerbetli bir kaleci. İyi bir e, çizgisi, iyi bir istatistiği var penaltı kurtarma anlamında. Ona rağmen e, Osimhen doğrusunu yaptı. Ortaya vurması riskliydi ama kazandı. Golü attı. Atamasaydı ne olurdu bilmiyorum, maçı alabilir miydik? Yani şimdi tabii bu maçı bu kadar abartmayalım arkadaşlar. Ben Liverpool galibiyetlerine alışkın bir insanım. Size maçtan önce ne dedim? İstanbul'da yapılan üç maçı da Galatasaray kazanmış. Bir maç berabere bitmiş. Deplasmanda bir maç kaybetmiş. İstanbul'da bir maç berabere bitmiş. Yani o üç maçın biri hazırlık maçıydı. Onu da söyleyeyim. üç iki, üç bir, şey üç iki, üç sıfır ve iki bir İstanbul'da kazandığımız maçların skorları çok daha zengin. Yani ben o, o maçlarda daha e, zengin bir Galatasaray oyunu gördüm. Bu maç öyle bir maç değil. Bu maç daha çok e, siz bilmezsiniz. Doğduğunuz yıllarda oynanmıştır. doksanlı yılların başında hani Manchester United'ı elediğimiz e, rövanş maçına benziyor. sıfır sıfır bitmişti. Eski Ali Sami Yen'de. Biz o maçtaydık tabii. Orada böyle e, cırt cırt düdükler müdükler e, tuhaf bir maçtı yani. Tatsız susuz. Eric Cantona oynuyordu Manchester United'da. Sonradan Eric Cantona'yı çok sevdim. İyi bir insanmış. O Filistin davası için e, net söylemlerde bulunuyor. Onu e, tebrik e, ve takdir ediyorum. İyi bir insan. İyi insan bulmak çok zor artık ya. Herkes hipokrit. Yani iki yüzlü, kalpazan bir dünyada yaşıyoruz. E, o açıdan e, sevmiştim. Her neyse, galibiyetimiz kutlu olsun. Lafı da fazla uzatıp yani e, sakız etmeyeceğim. Hak ettiğimiz bir galibiyet miydi? Evet, hak ettiğimiz bir galibiyetti. Çünkü kendi sahamızda oynuyorduk. Biz bu, bu oyunu ancak bu kadar oynayabilirdik. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi. E, işte Barış Alper, Victor Osimhen iki üç tane kaçırdılar. Yani üç dört sıfırda öne geçebilirdik ama işte Alisson Becker'in şansı ya da şanssızlığı. Alisson Becker'e sorsan o üç golü de yiyeyim de keşke sakatlanmasaydım diye cevap verebilir. Çünkü Galatasaray'ın arkasında Hazreti Gülbaba var. Mektebi Sultani'nin sarı kırmızı gül yetiştiren dervişi. Evet. Değerli dostlarım, bu sohbeti fazla uzatmayacağım. Hepinize e, kutlu olsun. Hepimize kutlu olsun. E, sabah şerifleriniz hayır olsun diyorum. E, sabaha doğru girecek bu yayın çünkü. E, benimle ilgili görüş e, verebilirsiniz. Beni beğenmeyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. E, ilgi, beğeni, eleştiri ve yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşımlarınızı da bekliyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum. İyi sabahlar. Nedense bu böyle dandiriklik yapıyor bana bu kumanda. Bir daha deneyelim. Deneyelim.